Ben Hipparkhos. Astronomi, coğrafya ve matematiğe yaptığım katkılarla tanınıyorum. Milattan önce 2. yüzyılda yaşadım ve özellikle Rodos'ta yoğun gözlemler yaptım. Çalışmalarımın çoğu sizin yaşadığınız döneme ulaşmadı, ancak Batlamyus'un Almagest adlı eserinde benim çalışmalarım hakkında önemli bilgiler bulunuyor. Gençliğimde Bitinya'da hava olaylarını kaydederek başladım. Gözlem ve hesaplamalarım, yıldızların hareketleriyle hava koşulları arasındaki ilişkileri anlamaya yönelikti. Daha sonra Rodos'ta sistematik astronomik gözlemler yaptım ve birçok kayıt tuttum. Eleştirel bir bakış açısına sahiptim. Aratus ve Eudoxus'un eserlerindeki hataları ortaya koyduğum Olaylar Üzerine Yorum adlı kitabım bu yönümü gösterir. Güneş ve Ay üzerine yaptığım çalışmalar onların büyüklüklerini ve Dünya'ya olan uzaklıklarını belirlemeye odaklandı. Evrenin merkezinde sabit bir dünya olduğu görüşünü benimsedim ve Güneş, Ay ve gezegenlerin ona göre hareket ettiğini düşündüm. Ayrıca tutulmalar üzerine detaylı çalışmalar yaptım ve bu olayların periyodik doğasını anlamaya çalıştım. En büyük katkılarımdan biri trigonometrinin gelişimine yaptığım katkılar oldu. Özellikle 360 derecelik daire sistemine dayanan sinüs tabloları hazırladım. Bu da astronomik hesaplamaları büyük ölçüde kolaylaştırdı. Ayrıca Dünya'nın eksenindeki presesyon hareketini keşfettim. Yani yıldızların konumlarının zamanla değiştiğini fark ettim. Yaşamımın büyük bir kısmını gözlem, hesaplama ve eleştirel düşünceye adadım. Bugün birçok astronomi ilkesinin temellerini atan kişi olarak anılmam, çalışmalarımın doğruluğunu ve önemini kanıtlar nitelikte.